Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Manisa Celal Bayar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Pakdemirli, Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ü makamında ziyaret etti. Pakdemirli'nin Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ü ziyaretinde Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Süheyla Sürücüoğlu da hazır bulundu. Manisa Belediyesi ile üniversiteyi ilgilendiren konularda görüş alışverişi yapmak üzere ziyareti gerçekleştirdiklerini belirten Rektör Profesör Doktor Pakdemirli şöyle konuştu.
Belediyemizden görüş istiyoruz. Bir hani e, bir arada konuşacağız başkanımızla. Bazı taleplerimiz olacak. Onları görüşeceğiz.
Ulaşımla ilgili mi?
Ulaşım da var. Evet.
En son bir proje taslağı üzerinde çalışıyordunuz belediye ile ortaklaşa.
Evet.
Ee,
İşte bir görüşelim. Bir fikir jimnastiği yapalım. Başkanımızın fikri nedir? Onu alalım.
Kurumların birbirleriyle ilişkilerinin hiçbir zaman kesilemeyeceğini söyleyen Belediye Başkanı Cengiz Ergün ise şu görüşlere yer verdi.
İlişkileri hiçbir zaman kesilmez. Her zaman muhakkak problemler olacaktır, sorunlar ortaya çıkacaktır. Ama bizlerin bulunduğu konum ve makamlarda bu sorunları, problemleri çözme yeridir. Önce bunun bilinmesini isterim. Sonuçta biz her zaman e, Sayın Rektörümüzle olduğu gibi diğer bütün kurumlarla da hep istişare ederek e, çözüm noktasında çalışmalarımızı ifade ettik bugüne kadar. Bu bundan sonra da böyle olacaktır. E, aşılamayacak şey yoktur. Önemli olan karşılıklı görüşme ve iyi niyettir. Ama e, sizlerin de biraz daha bu konuda sabırlı olmanız gerekir. Kanaatini taşıyorum.
Bir gazetecinin üniversite ile Manisa arasında kopukluk olup olmadığı yönündeki sorusunu yanıtlayan Rektör Pakdemirli şunları kaydetti.
Bu kopukluğun kalmadığı kanaatindeyim. Artık biz herkesle diyalog halindeyiz, görüşüyoruz. Bütün yöneticilerimizle, üst seviye yöneticilerimiz olsun, sivil toplum kuruluşları olsun, görüşüyoruz. Hani somut olarak çok büyük şeyler belki bu ana kadar çıkmamış olabilir ama bir kopukluğumuz yok artık. Ee, yani birlikte projelerde üretiyoruz, çalışıyoruz. Ee, bu yani kopukluk olarak artık bundan sonra algılanmaması lazım. Bence e, iyi bir yolda bir başlangıç yapmışız e, şeklinde algılanırsa daha doğru olur.
Kopukluk kelimesini kabul etmediğini belirten Belediye Başkanı Cengiz Ergün ise şunları söyledi.
Elimi kabul etmiyorum. Yani geldiğim günden beri hiçbir kurumla kopukluk noktasında olma ihtiyacı hissetmedim. Sonuçta doğrular vardır, yanlışlar vardır.
E, biraz önce de söylediğim gibi istişare ederek çözülmeyecek iş yoktur. E, bu Sayın Rektörümüz zamanında da ondan öncesinde de hiçbir zaman kopuk noktada olmadık. Her zaman bizle e, ilgili talep ne varsa, e, istek ne geldiyse biz bunları imkanlarımız dahilinde yerine getirmeye çalıştık ve ifade e, ettik. E, o açıdan bana göre bu tür söylemler dedikodudan ibarettir. E, böyle bir şey kabul etmemiz mümkün değil.